Kılıçlar Ustası'ndan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bana bildiğiniz gibi aslında siz bilmiyorsunuz. Ben çünkü videoyu çektim, kural çıkma anını çektim. Çıkması da o videoyu daha yükle, yüklemedim. Bugün yükleyeceğim o videoyu da. E, ve arkadaşlar bildiğiniz gibi ben de e, Nani ve şey yoktu. E, Amber yoktu. Bugün Amber kutudan büyük, büyük kutudan çıktı.
I'm still on fire over here.
Mega kutudan çıktı. Hem Nani bir dakika önce çıktı.
Ignite this!
Bunu da ben azıcık oynadım. beş dakika önce çıktı. Gerçekten bir günde iki karakter çıktı arkadaşlar. Hemen iki el atıp oynayacağım. Biri Amber'la, diğeri de Nani olacak.
Does anyone have a fire extinguisher?
Hemen Amber'la bir el atıyor, atmayacağım.
Does anyone have a fire extinguisher?
Nani atacağım. Nani çünkü hiç uzun zamandır oynamadım Nani. Şimdi oynuyorum işte. İnşallah olur ha. Acaba nasıl bir karakter? Böyle ateş ediyor. Menzili uzun. Birazcık da oynatıyor. Kaç kaç neyse bu. iki bin bir gözü eli değiştirip oluyor be. Bizim krallara oraya vuruyor. Oraya değil.
I'm so happy.
Lag niye geldi ya? Of. Hep böyle olur zaten. Ben video çektiğim zaman lag olur. Video çekmediğim zaman. Ama kesin şu an kayda, kay, kayıtta olduğum için kasıyor. Kasıyor. Baksana abi. Neden bu kadar kasıyor ya? Arkadaşlar. Böyle değil de bu ne oldu mu? Abi bu ne be? Gideceğim yerde. Abi ne yapıyorsun? Bayağı kasıyor. Kasma, sana bir dört bin tas alırım.
I'm a cool cat.
Vallahi dört bin tas alırım. Kasma. Ya abi kastığı için ölüyorum resmen ya. Gitgide vurarak ulti attı bana. Hayır. Doldu. beş yüz altmış canları var. Şimdi ölürsek bitti. Hadi çabuk çabuk. Koş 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 koş. Varsa bakmalıyım. Bir bir bir. Kazanamadım kazanamadım. Ya Sonunda. Gel artık, çok iyi geldi. Biri beni izliyordu bu arada. Kim izliyor? Onlar biz. Neyse. Dur şu rahatsız etmeyi alayım da atmasın. Neyse. Dur ya. Şimdi ambara geçiyoruz arkadaşlar.
Haha, you got roasted.
Ambar efsanevi karakter.
Yikes! Muy caliente.
Hesabımda iki efsane var. Nasıl çıktığını anlatacağım. Şu kutu bir açılsın, savaş kutusu. Nasıl çıkı- çıktığını anlatacağım. Göstereceğim nasıl çıktığını yani.
I'm still on fire over here.
Allah Allah!
Whoa! I'm burnt out.
Allah başka buraya bakarken. Bu arada e, şeyin neyse dur.
Hot, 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 hot! Hot!
Tamam, bunu da bitirip zaten kapatacağım. Böyle.
Found the fire exit.
Bunu kapat kapatacağım.
Muy caliente.
Durun, savaş kutusundan şey çık nasıl çıktığını öğretecektim ama o lafın gerisi. Yani e, beş like bu videoya beş like gelmesi lazım ve kanalımda yirmi abone olmam lazım. Hiç abone gelmiyor. Arkadaşlar videolarımın yorumları çok beş gün geçti.
Finally, my fifteen minutes.
Bence artık bakmadım şeylere, kanalımın yorumlarına demeyin.
Fuego!
Her gün bakıyorum kanalımın yorumlarına. Ama Nani ile hiç oynamadım. Nani ile az çok biliyordum.
Hot, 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 hot!
Videolardan önce çektim.
Feel the heat.
Sıfır öldürmeye gid. Bak ya, lag yok. Burada çok iyi oynadım. Sonra lag var. Bak gene lag.
I'm a blaze.
Sekiz ya.
Found the fire exit.
Sekiz Vuralım çok uzun gider.
Muy caliente.
Konuşamadım. Bayağı lag var. Aga lag var abi. Onların canları çok az kaldı.
Muy caliente.
Ya da beş aldı.
Ouch!
Belki birisi ölür. Ölmedi.
Found the fire exit.
Helal. Buldu doğru bakmak. Evet.
Who's flamous?
Aslında gerek yok da göstereyim göstereyim.
<laughs> Wow, so much heat.
Dur. He, açılmamış. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Kılıç Oyuncu Dragon'dan hepinize görüşürüz arkadaşlar. Ay öyle değildi. Neydi lan bizim kapatma şeklimiz? Hatırlayalım. Oyuncu Dragon'dan hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bu videolar çok güzel oluyor. Çok izlenmiyor ama çok iyi oluyor. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.